Yani şimdi pek çoğumuzun bildiği gibi mülteci tanımı bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'nde yapılmış bir tanım ve aslında ırkı, dini, milliyeti, belli bir sosyal gruba üyeliği ya da siyasi görüşleri nedeniyle, e, şiddete maruz kalacağını düşünülen, yani buna, buna dair geçerli korkuları olan kişili, kişiler için kullanılan bir tanım ve, e, böyle verilen bir tanım bu aslında, yani alınan bir tanım da değil, yani bu statüyü, e, size ülkelerin bahşetmesi gerekiyor. İşte iklim çevre mültecisi dediğimiz zaman bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi yalnızca çevresel nedenlerden dolayı zorunlu da olsa yerinden edilmiş kişileri mülteci koruma şartını karşılamadığını düşünüyor. Dolayısıyla elimizde aslında tam herkesin ortaklaştığı bir tanım yok. Ama baktığımız zaman, genel bir çerçeveden baktığımızda iklim çevre mültecisi teriminin, e, hareketleri açıkça zorunlu nitelikte olan çevresel göçmenler kategorisine atıfta bulunmak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Kısacası iklim değişikliğinin etkileri ile yerinden ayrılmaya zorlanan kişilere iklim çevre mültecisi deniyor. Buna da en tipik örnek özellikle deniz seviyesindeki yükselmenin, e, tehdidi altında olan bireyler ve topluluklar olarak veriliyor.
Hı hı.
Ancak dediğim gibi ter-, terminoloji hala çok tartışmalı ve, e, zorunlu olarak yerinden edilme kavramı genelde böyle felaketlerle, işte tsunami falan gibi doğal afetlerle sınırlandırılmış durumda. Hani bu, e, bu tartışmanın bence çeperinde de şu yatıyor. Yani iklim değişikliği dediğimiz şeyle çevresel değişiklik dediğimiz şey aslında birbirinden oldukça farklı.
Doğru.
Ee, iklim değişikliği küresel atmosfer bileşimini değiştiren, işte benzer zaman dilimlerinde gözlemlenen doğal iklim değişikliğine ek olarak insan faaliyetine doğrudan veya dolaylı olarak edilen bir kavram. Çevresel değişiklik ise biraz bunun daha aslında ge-, geniş olanı diyebiliriz. Burada fiziksel, kimyasal, jeolojik ve biyolojik çevredeki büyük ölçekte doğal olarak neden olunan ama aynı zamanda insan faaliyetlerinden de etkilenen değişiklikler var. Yani iklim değişikliğini hem atfedilecek hem atmeyecek tüm değişiklikleri kapsıyor.